Gündemde Neler Var kanalının çok değerli takipçileri, hepinize yeniden merhabalar. Son dakika bir gelişmeyi aktarmak üzere yeniden karşınızdayız. Değerli izleyenler, asıl hedef açıklandı. Joe Biden'dan esir takası ve ateşkes mesajı geldi. Kıymetli izleyenler, Amerikan Başkanı Joe Biden, İsrail ve Hamas arasında yapılan esir takasında ilk grupların serbest bırakılmasının ardından yaptığı açıklamada, bu sadece başlangıç ve şu ana kadar her şey yolunda gitti diyerek iki devletli çözüm mesajı verdi. Kıymetli izleyenler, İsrail'in Hamas'ın başlattığı Aksa Tufanı operasyonu sonrası Filistin'de yeniden başlattığı katliam saldırıları sürerken, Amerikan Başkanı Joe Biden, Hamas'la İsrail'in arasında gerçekleşen esir takası ve ateşkese dair açıklamalarda bulundu. Bugün gerçekleştirilen esir takasına değinen Biden, yapılan bu dört günlük insani ara anlaşması elliden fazla esirin serbest bırakılmasına olanak sağlayacak şekilde oluşturuldu. Hedefimiz bu şeklinde konuştu. Biden, bu sadece başlangıç ve şu ana kadar her şey yolunda gitti. Esir takasının ikinci kısmına yönelik önümüzdeki saatlerde yeni bilgiler öğreneceğiz. Yarın ve ondan sonraki günler daha fazla esirin serbest kalmasını bekliyoruz dedi. İsrail ve Hamas arasında anlaşmaya varılan insani aranın ardından bugün on üç İsrailli esirle otuz dokuz Filistinli mahkum serbest bırakıldı. Amerikan Başkanı Joe Biden esir takasının ardından yaptığı açıklamada, insani aranın acil ihtiyaç duyulan gıda, ilaç, su ve yakıtın Gazze'deki sivillere ulaştırılması için kritik bir fırsat sunduğunu ve bu fırsatı bir dakika bile boşa harcamadıklarını ifade etti. Biden, Refah sınır kapısından bugün iki yüzden fazla yardım tırının geçtiğini belirtirken, tırların yalnızca ilaç ve sağlık malzemesi taşımadığını, ayrıca hastaneler ve fırınlar için yakıt da taşıdığını ifade etti.